Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün Roblox'ta Huysuz Granny oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Kolay seçtik. Ben zor yapamıyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar bana birisi küfür etti. Söylemek istemiyorum ama. <sighs> Neyse. Bu arada arkadaşlar 50 aboneye çok yaklaştık. Yani biraz yardım ederseniz. Şu an 42 aboneyiz. 43 olmuştuk. Hem bir kişi abonelikten çıkmış. Ne oluyor? Çok kasıyor. Ha. Birisi abonelikten çıkmış ama olsun, canın sağ olsun. Hemen gidelim. Böyle video atamıyorum. Ne bağırıyor?
Give me the cookies back.
Bak kasıyor, oynayamıyorum.
Granny's coming to get you.
Lan! Koş koş. Ne oldu, gelemiyorum mu? Teyze. Bir de merdivenden çıkamıyorum. Koş. Yanlış yere mi gidiyor? Ha, doğru, evet. Hala geliyor.
It's Granny.
Oha, geliyor. Gelmiyor. Gel. Nasıl gelecek? Nasıl gelecek? What the Arkadaşlar bu oyunu bilenler bilir. Bak oldu herhalde. Nasıl geliyor? Ya şike var ya. Ya neyse. Bak çok kasıyor. Oynayamıyorum sonra. Daha sonra niye bağırdım? Ne yapacağız burada? Ne yapacağız? Oğlum bir şey yok ki burada. Harbi ne yapacağız burada? Bekleyin, bir bulup geliyor. Evet yaptım. Görünmez merdiven varmış. 2 saat oldu bulmama. Dermişim. Ama bak kasmasın. Ya oğlum bak. Arkadaşlar eğer bu ev yani bizim ev. Şu an burada görünmez bir şey var kesin.
Burada mı gidiyoruz? Neyse, bu ev eğer yani ailem olmazsa, annem, babam, ablam, babam, babişkom olmazsa tek video çekeceğim. Yani ne çeksem bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, neden hiç Nulls Brawl çekmiyorsun demeyin. Çünkü o çok kasıyor bende. Oyundan atıyor.
Give me the cookies back.
Oyundan atıyor yani bildiğiniz. Oyundan atıyor yani.
It's Granny!
Yani kasıyor diyelim. Ne oldu, gelemiyor mu? İşte öyle diyelim. Onu da çekmeyeceğim ama ne bileyim. Dursun ya. Bu arada ya Allah. Allah'ım ya. Boşa gidiyor, boşa boşa. La nasıl? Evet yaptım. Ya ben neyse. Hadi çık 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 şuraya çık hadi. İşte arkadaşlar bu ailem falan işte hiç kimse olmazsa, yani bilmiyorum, hiç kimse olmazsa video çekeceğim tek başıma salonda. Ben şu an ablamın odasındayım. Şaka yaptım. Kendi odamdayım. Yani salonda çok ses çıkıyor. Rahatsız etmeyeyim dedim size. Bu arada arkadaşlar Magic Bro çekecektim de üşendim. Niye? Bilmiyorum. Neyse bak burası çok kasıyor. Biz ne tarafa gidecektik ya? Şu tarafa mı? Kalbim indi. <laughs> Neyse arkadaşlar bekleyin. Burası şimdi uzun sürer. Evet geldim. Orayı da geçtim. Ya Allah'ım. <laughs> Bu arada ya oğlum. Arkadaşlar bekleyin. Evet geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Ben neden kaydı kapattıktan sonra yapabiliyorum? Ya burası çok zor işte ya. Kim birinci olmuş? Yarış şampiyonları. Nasıl yani? He, en az süre yapan. İlk sıra. En az süre yapan yani. Bu arada arkadaşlar sessen oğlum. Arkadaşlar bağlantı gitti. Her şey boşa gitti. Emeklerim boşa gitti.
Neyse bir bekleyin de bir şeyler yapayım. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu oyunda. Kapattılar mı ne bilmiyorum. Bu oyuna gireyim dedim. Kaçış oyunu. Kaçış oyunu. Evet herhalde kaçış oyunu. Bu kafalardan kaçmaya çalışıyormuşuz. İyi de neden oynamıyor? Herhalde bug'a girdiler. Neyse arkadaşlar, o huysuz Granny oynuyordum ya. Onun ikinci bölümü geldi, gelecek. Yani kaldığımız yerde yer gelecek. Kaldığımız yer. Yani o arabalarda kaldık ya. İşte kaldığımız yer var. Diğerki videoda atarım veya atamam. Magic Bro falan oynarım derken. Bunlar oynamıyor ki. Bu arkadaşlar sesim geliyor mu? Bir sıkıntı oldu herhalde. Bunlar da oynamıyor. Ne oluyor? Bir dakika. Arkadaşlar bir sıkıntı olmuş. Yine bekleyin. Yeter. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Ne diyeyim artık, videomuz bu kadardır. 50 abone olalım lütfen. Çünkü canlı yayın açacağım. Oradan Magic Brawl çekeceğim. Lütfen arkadaşlar. 50 abone olma istiyorum. Bu kadar da videom. Tövbe tövbe ya. Neyse bu kadardır. Arkadaşlar. Görüşürüz. Ya kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşür. Ya kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. 50 abone olalım.